Berlin'den herkese merhaba, ben Ahmet Emre. Tabii ki IFA için buradayım ve en yeni teknolojileri anlatmanın zamanı geldi. Fuarda geçirdiğim 4 günün sonunda artık değerlendirme zamanı. Birkaç gündür buradayım ve fuarın ilk gününden itibaren fuarın altını üstüne getirdim ve İFA'da hepimizin bildiği bazı markalar yeni teknolojiye sahip gayet ilgi çekici ürünler tanıttılar ama bunun dışında fuarda gezerken benim de ilk kez gördüğüm markalar ve ilginç ürünleri vardı. Bu videoda da aslında İFA'da gördüğüm en havalı teknolojik ürünleri sizlere göstereceğim. Şimdi gelin isterseniz ürünleri anlatmaya başlayayım. Evet, şehri gezdim, fuarı gezdim, şimdi ise değerlendirme zamanı. Ürünlerle hızlıca videoya devam etmek istiyorum ki ilk olarak Honor'la başlayacağım. Fuarın açılış etkinliğini yapan Honor çok konuşulan iki farklı katlanabilir akıllı telefon tanıttı. Bunlardan bir tanesi direkt olarak son kullanıcıya ulaşacak olan Honor Magic V2 modeli ki bu telefon katlanabilir telefonları da bir yana bırakalım, dünyanın en ince akıllı telefonu unvanını taşıyor. 4.7 mm'lik bir inceliğe sahip olan bu telefon açık haliyle birlikte dünyanın en ince telefonu, katladığımızda ise normal bir akıllı telefona yakın bir kalınlığı bulunuyor. Bununla birlikte iPhone 14 Pro Max veya Galaxy S23 Ultra gibi cihazlardan da daha hafif. İnceliği ve hafifliğiyle birlikte katlanabilir telefonlar arasında en kullanışlı modellerden biri olduğunu kesinlikle söyleyebilirim ki taşınabilirlik anlamında kesinlikle en kullanışlısı. Bunun yanında bir katlanabilir telefon daha var ki Honor bunu konsept olarak tanıttı ama fuarda bayağı bir ilgi çekti. Çünkü bu konsept katlanabilir telefonunuzu bir çanta olarak göstermenizi sağlıyor. Bu modelde Honor V Purse modeli. Hem sunum hem de fuar esnasında bayağı bir demosunu gördük ve gerçekten çok şık duruyor. Biraz daha aslında telefonuyla hava atmak isteyenler için ideal bir model diyebilirim ki kullanışlılığı tartışılır ama çok havalı bir telefon olmuş. Şu anlık bu telefonu satışa sunma gibi bir hedefleri yok ama Honor biraz daha fuarda gövde gösterisi yapmak amacıyla böyle bir modeli tanıttı ve fuarda da Honor'un standı bayağı bir ilgi çekti diyebilirim. Honor tarafı bu şekildeydi. Sıradaki markamız ise Samsung ve Samsung fuarın bence en büyük katılımcısıydı. Çünkü fuarda en büyük alana sahip marka kesinlikle Samsung'tu ve kocaman bir salonu kapatmışlardı ve bölüm bölüm ayrılmıştı. Yani Samsung'un kendine özel bayağı bir alanı vardı diyebilirim ve telefonlar ve diğer ürünler için çok güzel deneyim alanları vardı ama ben biraz daha yeni ürünlere odaklandım ve bu tarafta televizyon standında bayağı bir vakit geçirdim ve hem gaming hem de televizyon tarafındaki gelişmeleri ayrı bir video ile sizlere anlattım. O videoyu da isterseniz kanalımdan ulaşabilirsiniz. Peki fuarda Samsung'un en çok hangi ürününü beğendin diye soracak olursanız bu tarafta kesinlikle beyaz eşya tarafındaki gelişmeler diyebilirim ki burada yapay zeka destekli ürünleri gördük. Yani telefonla bağlantı kuran beyaz eşyaları artık her yerde görüyoruz ve Samsung tarafındaki ürünler de telefonunuzdan kontrol edebileceğiniz cihazlar olmasının yanı sıra dikey süpürge ve çamaşır makinesi ürünlerinde yapay zeka desteği bulunuyor ve bu sayede mesela süpürgeyle yeri süpüreceğiniz zaman zemine göre kendisini ayarlayabiliyor ve zeminle alakalı istatistikleri size telefonunuzda Tutuyor. Yani zemininiz ne kadar kirliydi, ne kadar toz topladı, neler topladı. Bunlar gerçekten heyecan verici. Çamaşır makinesi ve kurutma makinesi tarafında da yine hiçbir ayar yapmadan çalıştırabileceğiniz ürünler haline geldi. Fuarda en iddialı ürünleri tanıtan markalardan biri de Lenovo oldu ama Lenovo fuardan bir gün önce aslında yaptığı özel bir etkinlikte çok özel iki farklı cihazını tanıttı. Dünya çapında sayılı gazetecinin katıldığı bu etkinlikte ben de vardım ve burada aslında yeni ürünleri deneyimleme imkanı buldum ama şaşırdığım nokta fuarda sonrasında Lenovo'nun bu ürünlerini göremedim. Yani bu ürünleri fuardaki standında sergilemedi ama Berlin'de yaptığı özel bir gösterimde ben bu ürünleri deneme imkanı buldum ve yakında satışa sunulacağı için de sizlere göstermek istiyorum. Ürünle alakalı anlatımı ben zaten etkinlik esnasında yapmıştım. Şimdi gelin isterseniz ona bakalım. Evet, Berlin'deki teknoloji turumuza Lenovo ile devam ediyoruz. Elimde gördüğünüz bu ürün Lenovo'nun yeni Legion oyun konsolu. Bu ürün Windows 11 işletim sistemi ile birlikte bir bilgisayarda oynayabildiğiniz bütün oyunları bu kadar ufak bir cihazda ve çok yüksek grafiklerde oynamanıza izin veriyor. Çünkü içerisinde çok güçlü bir işlemci ve ekran kartı bulunuyor. AMD Ryzen Z1 Extreme işlemcisiyle birlikte gelen ürün AMD Radeon 700M Series ekran kartını kullanıyor. Bunun yanında 16 GB RAM'e sahip olan bu cihaz 1 TB'lık bir SSD'ye sahip. Bu kadar ufak boyutuyla birlikte yanınızda taşıyabildiğiniz bir Legion oyun bilgisayarı olarak düşünebilirsiniz ki hani bu ürünün kullanımı da gerçekten çok keyifli. Üzerinde 8.8 inç büyüklüğünde QHD Plus çözünürlüğünde 144 Hz'lik harika bir ekran var ve bu ekran gerçekten çok keyifli bir deneyim sunabiliyor. Dışarıda her yerde oyun oynayabildiğiniz gayet keyifli, güzel bir ürün olmuş. 1 TB depolamaların sayesinde de içerisine istediğiniz kadar oyun doldurup gayet keyifli bir deneyimi her yerde yaşayabiliyorsunuz. Lenovo tarafında beni etkileyen bir diğer ürünse bu gördüğünüz gözlük. Şu anda hani bir sıradan bir güneş gözlüğü takıyor gibi görünüyor olabilirim. Bu arada şu an kamerayı da göremiyorum ama tam karşımda laptopumun ekranını görüyorum ve tam bu şekilde dizi film de izleyebilirim, oyun da oynayabilirim. Yani telefonumun ekranını direkt gözümün önünde görebiliyorum. Gerçekten harika bir deneyim. Bununla birlikte toplu taşımada bile oyun oynayabilirsiniz. Mesela laptopunuz bir köşede, belki çantanızın içerisindeyken bile ekstra bir kontrolcüyle birlikte oyun oynamak mümkün. Bunun dışında bu ürün herhangi bir driver istemiyor ve Windows laptoplara ve Android telefonlara bağlayabiliyorsunuz ki şu anda tabii ki tam bu deneyimi kameraya gösteremiyorum ama gözüme taktığımda laptopun ekranı tamamen önümde ve kafamı nereye çevirirsem bu ekranı görebiliyorum ki ekstra bir özelliği daha var ki istersen bunu kilitliyorum ve tam buraya baktığımda ekranı görüyorum ama sağa sola çevirdiğimde yine çevreyi görmeye devam edebiliyorum. Lenovo'nun bu ürünlerini fuarda tanıtılmadan önce deneyimleme şansı buldum ve gerçekten harika bir deneyim sunduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Evet, Lenovo tarafındaki geliştirmeler de gerçekten heyecan vericiydi. Bu fuarda benim dikkatimi çeken bir diğer marka ise belki hiçbirinizin ismini duymadığı Fairphone oldu. Fairphone bir akıllı telefon üreticisi ve şu an akıllı telefon tarafında tek bir modeli var. Bununla birlikte kulaklık modelleri de yer alıyor ama telefon tarafında bu tek modelin asıl amacı çok uzun süreli bir kullanım. Bu telefonun 5 senelik bir garantisi var ve bunun yanında 8 sene yazılım garantisi var. Yani 8 sene güncelleme alan bir telefon düşünün ve bu telefonun en önemli olayı tamamen kullanıcı tarafından içinin açılıp tamir edilebilmesi. Dünyanın en kolay tamir edilebilen telefonu seçilmiş ve fuarda sadece birkaç tane standta ödül görmüştüm ama Fairphone'un standına girdiğimde masanın üzerinde böyle 8-9 tane ürünü görünce Gerçekten çok dikkatimi çekti. Nasıl bir akıllı telefon bu kadar çok ödülü alabilir diye sordum ama sonradan bakınca aslında konunun biraz daha sürdürülebilirlik olduğunu anladım. Çünkü bu telefonun kapağını çıkardıktan sonra bütün parçaları çok rahat bir şekilde ayırabiliyorsunuz. Tek ihtiyacınız olan bir tornavida, parçaların yenisini takarak bozulan parçayı kolayca değiştirebiliyorsunuz. Bunun yanında 5 yıllık garanti ve 8 yıllık güncelleme desteği de bir akıllı telefon üreticisinden kolay kolay görebileceğiniz bir destek değil. Fuarda teknolojisini çok yakından inceleyemediğim ama görünüşüyle dikkatimi çok fazla çeken bir ürün oldu. Bu da DeLorean markasının formül aracı şeklinde elektrikli scooter'ı. DeLorean diye yazılıyor ama DeLorean falan da diyebiliriz. Markanın tam telaffuzunu da bilmiyorum ve daha önce de görmediğim bir markaydı ama fuarda standda bir baktım ki mini bir formül aracı duruyor. Hemen gidip buna binmeliyim diye düşündüm ve bu aslında bir elektrikli scooter'mış. Yani elektrikli scooter mantığında şarj edip gazı ve pedalı olan gayet basit mantıkta bir ürün ve bu aslında çocuklar için gibi gözükse de yetişkinler için. Yani yetişkin bir insan bu arabanın içine binip elektrikli scooter gibi kısa mesafeleri kat edebiliyor. İşin garip tarafı sonradan bu markayı internette arattığım zaman bu ürüne dair hiçbir detay bulamadım. Yalnızca fuarda o ürünü görebildim ve o an ürünü denememize izin vermediler ama standta ürünün denendiği çalışan demo videolarını da gösterdiler. Türkiye planlarını sorduğumda şimdilik o konuda bir çalışma olmadığını ama Avrupa genelinde satışa sunulduktan sonra Türkiye'yi de düşünebileceklerini söylediler. Tabii çok tatmin olmadım ama hani bu markanın bu tarz bir ürününü ülkemizde görsek güzel olur diyebilirim. Ne kadar kullanışlı olduğu tartışılabilir. Scooterlar biraz daha rahat aralardan geçebilecek şeyler ama bunu yolda mı süreceğiz, kaldırımda mı süreceğiz, ne yapacağız hiç bilmiyorum. Nasıl bir kullanım alanı olabilir bilmiyorum ama fuarda benim görünüşüyle çok dikkatimi çeken bir ürün olduğu için bahsetmek istedim. Ve son olarak çok sağlam telefonlarıyla öne çıkan Ulefone markasının da standını baştan sona gezdim ve özellikle outdoor anlamında çok sağlam ve güzel kullanışlı cihazlar üretiyorlar. Hepsini ayrı ayrı denedim ve aslında bu markanın genel amacı kamp yapmayı, outdoor aktivitelerini seven veya ağır işlerde çalışan, işte şantiyede, madende çalışan birinin kullanabileceği akıllı telefonlar üretiyorlar ve bununla birlikte mesela bir tablet modellerini de gördüm. Zırhlı, her şeye dayanıklı bir tabletin aslında endüstriyel alanda çok kullanışlı olabileceğini de gördüm ve bu tarafta en öne çıkan model bence 22.000 mAh bataryalı telefon oldu ki benzer modelleri aslında farklı markalardan da görmüştük ama Ulefone aslında her amaca hizmet eden telefonlar sunuyor. Telefonlarından biri 122 desibel ses çıkaran hoparlöre sahip, biri termal kameraya sahip, birine mikroskop takabiliyorsunuz. Bunun gibi özellikle telefonları satan bir marka ve yine Türkiye ile alakalı net bir planları olmasa da onu da düşüneceklerini söylediler. Fuarda bunu özellikle sordum ki birçok akıllı telefon üreticisi ülkemizde ürünlerini ve hizmetlerini sunarken bir hafta 10 gün şarjı bitmeyen bir telefon bence birçok kişinin ilgisini çekebilir ki genel olarak Ulefone'un standı benim fazlasıyla ilgimi çekti. Fuarda benim beğendiğim teknolojiler bu şekildeydi. Peki siz bu videoda gösterdiğim ürünleri nasıl buldunuz ve bunun dışında eğer Shorts veya diğer videolarımı izlediyseniz genel olarak fuarı nasıl buldunuz? IFA 2023 benim açımdan ortalama geçti diyebilirim. Yine güzel gelişmeler var. Büyük markalardan, küçük markalardan ilgi çekici ürünler gördük ama tabii biraz daha heyecan verici gelişmeler bence olabilirdi. Bu tarafta sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.